Üsküdarlı Seyyid Mustafa Hâşim Baba'nın Vâridât'ının yanı sıra 9 mektubunu da içeren bu çalışmada, Hâşim Baba ve yolu hakkında bugüne kadar bilinmeyen pek çok husus gün ışığına çıkmaktadır. Meraklısı için son derece orijinal bilgiler içeren eserdeki fotoğraflar da tarihi birer vesika hükmündedir. Şu cihana daim gelip giden Muhammed-Ali'dir ve Muhammed-Ali'nin devri daimdir hakikatine istinaden Devr-i Dâim ismiyle yayınlanan Hâşim Baba'nın Vâridât'ı tamamen insan merkezlidir ve insan muamması çözülürse kainatta çözülmemiş bir nokta kalmayacağını bildirmektedir. Hâşim Baba'nın Besmelenin sırları nelerdir? Kaç çeşit velayet vardır? Hatem-i velayet kimdir? Aşkın mahiyeti nedir? Hazreti Musa aslında kimdir? Alemlerin özellikleri, Kadir Gecesi'nin bilinmeyen hakikatleri nelerdir gibi sorulara verdiği cevaplar, hakikat yolcularına âb-ı hayat sunacaktır. Ehl-i Beyt'in batıni yolunun ezelden ebede nasıl deveran ettiğini ve Ehl-i Beyt'in hakikatinin vücudun en yüce hakikati olduğunu Hazreti Haşim'den dinlemekte Ehl-i Beyt muhiplerine Sofra-i Ali'den nimetlenmek zevkini verecektir.